Evet, Patika 2. Tabii ki bu seriye çok fazla konuk almayı planlıyoruz. Ancak bizleri de bizlerin de süreçlerini görmeniz açısından kendimiz için de çekmek istedik. Patika uzun bir yol, yani calisthenics'te cidden gelişmek, hareketleri çıkarmak çok fazla zaman alabiliyor. Disiplinli bir şekilde çok uzun süre devam etmeniz gerekiyor hareketlere. Yolda da çok fazla şey öğreniyorsunuz, çok fazla insanla tanışıyorsunuz. Şimdi benim sürecime gelelim. Döndür kamerayı benden. Hani ağzımla da yaptım ki aramayayım diye.
Hatta dönerek geleyim mi sana?
<laughs> Evet. Ne zaman başladım? Lisemin son senesinde tanıştım. Aa dedim, ne kadar havalı bir spor. Hala öyle bence. Daha sonra hazırlık senemde ufak ufak programlama yok, planlama yok. Zayıf bir şekilde çalıştım. Çok da verim aldığımı düşünmüyorum o senelerde. Hazırlık senem pandemiye denk geldi benim. Evdeyken biliyorsunuz arkadaşlar, yani herkes bir şeylere yöneldi. Calisthenics de bu zamanlar aslında ilgiyi çeken şeylerden biriydi. Çünkü vücut ağırlığı antrenmanı yapıyorsunuz. Tabii zor zamanlarda hatırlayın bizi. Ondan sonra evet, calisthenics yapıyordum zaten ama güzel yapmıyordum. Hadi şimdi düzenli başlayalım dedikten sonra 2020 Mart ayından beri calisthenics yapıyorum. İnanılmaz verim aldım. İlk başladığım zaman 68 kiloydum. O sadece 3 aylık serüvenden çıktığımda 72 kiloydum. Şu an 82 kiloyum. Bunun çoğunu kas olarak ekledim ve bunu calisthenics ile yaptım. Görüntümü gerçekten çok güzel etkilediğini düşünüyorum. İkincisi, geliştirdiğim güzel skill'ler var. Amut şınav gibi, amuttan başka hareketlere geçiş gibi, L-sit'ten amuda geçiş gibi hareketleri yapmayı çok seviyorum ve bunları kazandım süreç içerisinde. Bir de bu hareketleri hem evde hem başka bir yerde sadece yapabildiğim için aslında istediğim zaman istediğim yerde antrenman yapabiliyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda sizi farklı bir konuma taşıyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Ben amutta ilk durmak için evde karantinadaki sürecimde 4-5 ay geçirmiştim. 5 ayın sonunda kötü, 6 ayın sonunda ortalama bir amut durabiliyordum ama süresi iyi değildi. Bunu zaman içerisinde sürekli çalışıyorsunuz ve bu başka hareketlere evriliyor. Evet, belki dışarıdan <laughs> müthiş bir başarı gibi gözükmüyor ilk başta. Evet, yani diğer insanlar elin üzerinde duramıyor. Ben duruyorum. Değil olay. Neden değil? Çünkü siz bunun için emek vermişsiniz. Hareketi estetik olarak gösteriyorsunuz. Yani işin bir tık sanat tarafı da var ve arkasındaki emeği insanlar çok fazla düşünemiyor ilk başta. Ama siz şunu kanıtlamış oluyorsunuz bunu yaparak. Ben istediğim bir hedef uğruna belli bir süre böyle çalıştım ve bunu zor da olsa elde ettim. Aslında Calisthenics'te beni en çok yakalayan şey bu. Tabii aslında Calisthenics'in hatası değil, benim hatam. Ben süreç içerisinde güzel programlamalar yapmadığım için en başlarda eksisi olarak sadece bunu söyleyebileceğim. Bazı hareketleri çıkarmam çok fazla zaman aldı. Bu hareketleri ama şu an çıkarmaya çok yakınım. Genelde de her yaz çıkar, sonra kışın kaybolur. <laughs> Bu sefer öyle olmayacak, inanıyorum. Yakın olduğumu hissettiğim hareketler var şu an ve bu hareketleri ben uzun süredir çalışıyorum. Bunları çıkaracak olmanın heyecanı da beni bayağı aslında antrenmanlarda pushluyor.
Calisthenics'in bir diğer güzel yanı da bu benim için. Bundan çok keyif alıyorum. Tabii bu spor çok fazla bilinen bir spor olmadığı için insanları birleştirici bir güce sahip. Ben de açıkçası bu yolla çok fazla insanla tanıştım. Antrenman yaptım. Bir insanla tanışırken onun calisthenics'i bilmesi, yapması daha ilk baştan bağlıyor. Bu bana kattığı en güzel şeylerden biriydi. Özetlemek gerekirse calisthenics yolculuğumdan çok memnunum. Kolumdaki altın bileziklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yapmaya da uzun süre devam edeceğim. Burada da sizlerle beraber olacağım içeriklerle. Herkese iyi antrenmanlar diliyorum. Sağlıklı kalın.